Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ ol, iyiyim ben de teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Rehine iyisin değil mi?
Ne?
Rehine diyorum. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
İyi olmuşsunuz.
İyi iyi, ne güzel ne güzel. İyiyiz. En kısa sürede seni çıkartacağız buradan. Ne kadar işiniz kaldı içeride?
Çok korkuyorum. <laughs>
Yo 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 yo. Sakin sakin çıkartacağız seni buradan. Size ne diye hitap edeyim?
Tamam.
Ne diye?
Reyna konuştu. Tamam diyor.
Tamamdır tamamdır. Maskeli ne diye sesleneyim sana, bir ismin var mı?
Benim mi?
Johnny Sins.
Aha.
Oo, iyi dedi. Severiz.
Johnny, ne kadar işiniz kaldı içeride?
Mem Mem arabanın anasını siktin memurum.
Daha var. Daha çok var.
Oo tamam.
Tabii.
İşte bırak.
Ha?
Ananı sikim. Ne oluyor lan dışarıda? Kim o? Nerede o? Hadi git. Oo! Cemal, Cemal, Cemal'im sen misin?
Cemal'ım Cemal'ım sen misin? Ben değilim.
Lanet olsun.
Cemal memur.
Cemal memurum.
Efendim.
Fok balıkları çok yalnız diye burayı soyuyoruz.
Evet.
Onlara destek olmak için yapıyoruz bunu.
Ne versen vazgeçersin.
Efendim?
Ne versen vazgeçersin.
Fok balıklarına eş.
Ne yap ya? Ne yapmamı istiyorsun? Fok balıklarıyla mı sevişelim?
Ne bileyim yani ne yapmak. Sen öyle deyince ben de öyle şey ettim.
Evet.
Biraz bağırsana ya.
Ne kadar?
He?
Bu iyi mi?
İyi iyi iyi.
Güzel güzel güzel. E şimdi sen böyle garip grup maske takmışsın. Elinde silah var.
Evet.
Gel teslim ol.
Ama fok balıkları öldür memurum.
Ne olursun. Bir kere. Bir kere ne olursun.
Karate karate kaplumbağaları da düşünüyorum.
Bir kere.
Zeyn memurum.
Ne olursun bir kere ver.
Efendim?
Biraz bağırsana, duymuyorum seni.
Bir kere ver ne olursun.
Efendim?
Bu karate karate kaplumbağalar için ne yapabiliriz?
Ee, ışık kirliliğini azaltabiliriz.
Başka?
Denizin yolunu bulurlar. Şehre doğru yönelmezler.
Ama bu doğum yapıyorlar ya. Bu şey sahillere mahallelere iniyorlar.
Ha. Kuluçkaya yatabiliriz. Gidip üstünde, üstlerine otururuz.
Kaç gün?
Başka onu bilmiyorum artık.
İnternete bakmamız lazım ona.
Ne olursun.
Doğru doğru.
Bir kere.
İki.
Gel teslim ol. Senin paçaların yarısı nerede?
Köpek ısırdı.
Merhabalar. Hadi çıkalım.
Memurum.
Hadi çıkak.
İyi hadi çıkalım.
Her şey karate karate ve karate karateler için.
Yapabiliriz bu araç zaten.
Tamam sus artık.
Şimdi alıyorum.
Tamam. Bir de fok balıkları.
Bekleyin ambulans geliyor.
Siz çıkış edersiniz.
Araçlara geçiyoruz. Ambulans birazdan gelecek. Rehineyi sol tarafa doğru bırakıyorsunuz.
Tabii.
Tamam.
Şefim.
Çıkalım mı?
Bekleyin.
Oo H S U severiz.
Çıkarken elinizde silah veya bıçak olmasın.
Oo tabi tabi efendim.
Tabii tabii.
Eğer bu prosedüre uymazsanız
Evet. Fok balıkları mı ısırır?
ile karşılaşırsınız.
Ha, tamam.
Umarım uyarsınız.
Ya niye böyle tehdit ediyorlar? Ben anlamıyorum ki. Ha? Yani tehdit edecek ne var?
Santos Polis Departmanı arkadaşlar rehineyi sağ tarafa bırakarak güvenli bir şekilde çıkış yapabilirsiniz.
Hadi sene.
Arkadaşını unuttu.
Tamam bir dakika memurlarım, sakin olun ya.
Dümdüz gidecek bu arada.
Dümdüz gideceğiz, bas. <laughs> Ceylan gibi sekerek geldi dostum bir tanesi. Neyse dur sesimi düzelteyim. Kanka uzaktalar. Daha yeni döndü. Yeni döndü. Uzakta. Spor modunu açtı, yaklaştı sana.
Aa, bu bayağı bize yaklaşıyor kanka.
Tamam sen düz yolda. Bir tanesi yukarı doğru çıkıyor. Sağa dön. Uzakta, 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 uzakta. Kaza yaptı, kaza yaptı. Boş. Kimse yok, kimse yok. Kimse yok, kimse yok. Arkadayım ben.
Sakin, relax sür. Relax sür. Arka boş. Arka boş. Ne kadar çıktı arkadan?
Kanka. Ee, dur. Söyleyeceğim. Ee, kırk beş beş yüz var ama on bir benim üstümde vardı zaten.
kırk beş beş yüz.
Sen bana kaç para verdin?
O zaman on bir verdim.
on bir mi verdin? Tam otuz otuz bir falan çıktı işte.
He. İyi. Güzel. Cemal memuru duydun mu?
Oğlum ikidir bunları ben göt ediyorum da dayı. H S O'ya bir şeyler oldu, ben çözemedim.
H S O onlarda on off var ya.
Tamam.
Tamam. ona bastı, hızlandı. Turboya bastı, hızlandı. Anladın mı?
E sonra ne oldu?
Kaza yaptı. Dönüşü alamadı.
Onun hatası, bana ne?
Kesinlikle.
O zaman ben sana on beş vereceğim kanka. on beş
Sen bana on beş vereceksin.
Tamam. Amına koyayım on bir üstümde unutmuşum on biri.
Ya nasıl becerdin lan onu?
Beni koyar olsun.
Oğlum koydum demedin mi sen bana?
Yusuf Yusuf ettim.
Lan oğlum sen bana koydum dedin.
Koydum da ben en son bir eşya yere attım ya. Ben demek ki e, bir, bir dolar bir dolar koydum.
Demek ki o bir eşyada kalmışsın.
Anladın mı?
Senin yaptığın işin amına koyayım ben.
Bir dolar koydum büyük bir ihtimal.
<laughs> Ben yine arkaya bakıyorum ha.
Bir dolar koydum. Bir dakika, gelmez buralara ya. Onlar beni az çok tanıyor. O şeyden gitmişti.
Beni de tanıyorlar beni.
O ortadan yukarı çıkıyorum ya direkt. Kanka on beş bin şeyine koyuyorum. Torpidoya koyuyorum, bekle.
Tamam.